Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kerem. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben Kerem. Mobil Store'un çakmasını buldum. Hatta bunun videosunu çekiyordum ki şey yanlışlıkla kaydı kapattım. Devam ediyoruz. Buradan şey alacağız. Telefon alacağız ve satacağız. Kaç yapıyor? üç yüz elli, yetmiş. yüz yetmiş daha beş yüz kırk. Tamam. Böyle. Hemen eşyalarımızı alalım. Şuraya koyalım. Bu bu Mobil Store bilenler bilir. Ee, bir, böyle telefoncu oluyoruz. Sonra bir şeyler satmaya çalışıyoruz. İşte bu oyunda onun çakması. Ama neredeyse aynısı gibi. Çok güzel yapmışlar. Bu yüzden indirip size göstermek istedim. Dur lan, bu ne? Şey geliyor, boşver. Abla, abla neye bakıyorsun? Tamam. Fiyat neymiş? yüz yetmiş. Ver. üç yüz kırk iki. Abla ne ara pis ettin ya? Tabi burada pis etme olayı da var. Dükkan pisleniyor. Onu temizlemek zorunda da kalıyoruz. Son bir tane ara şey kaldı. üç yüz kırk alabiliyoruz. Allah. Reklam çıkıyor hemen. Arkadaşlar farkındayım, çok reklam geliyor ama <coughs> yapacak bir şey yok. İdare edeceğiz. Yine reklam çıkıyor bu arada. Yo. Ya bana reklam hatası gösterdi lan. Neyse. Car for Sale diye bir oyun buldum. Onu da videosunu atacağım. Efendim buyurun. Al abicim.
Buyurun abicim, buyurun buyurun. Sat. üç yüz kırk altı. üç yüz kırk. Başka bir şey var mı? Başka ara şeyler de var. Dur başka şeylerden alalım. Bak bundan alalım. üç yüz altmış beş yapıyor be. Dur bir dakika, Mobileye. Oğlum çok pahalı lan. Bu daha çok pahalı. Tamam o zaman bunu al. Oo buyurun buyurun, bekletti sizi, pardon. Lan ya yanlışlıkla satmaya bastım ya. Oğlum ya. Dur. Digi-, dijital mobileli. üç yüz altmış beş tamam al. Lan reklam geliyor. Reklam. Yo. Lan yo reklam. Lan dur. Allah yanlışlıkla fırlattık ya. Pardon abicim pardon. Al abicim. Tamam tamam geliyorum. Geldim abicim. Al abicim. Yok. Hep reklam çıkacak diye şey öneri veriyor da. Şöyle bir şey olmuyor. Bağlandık lan galiba. Abicim valla pardon ya. Görmemişiz. Gel sen bundan al. Bir de şundan al. üç yüz altmış beş, bir de bu beş yüz otuz beş. Tamam al. Al. Al lan ya. Üf. Sürekli yanlış şeye basıyorum ya. Satma, satmaya bastım yanlışlıkla. Pardon abi, pardon ya. Ablacım bekle. Bekle ablacım. Geliyorum abla. Geldim. Abla bak mobileli de var. Tamam al. iki yüz elliye satıyoruz lan, ne kadar iyi. Bana göre iyi. Dijital. Al D on beş al. <laughs> Bir dakika bir dakika. Geldim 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 geldim. Bak abicim mobileli var ya. Üf. Tamam al abicim ya, bir şey demiyoruz. Dijital D on beşi ne zaman alacaksınız? D on beş satın alındı mı? Aa şimdi satılıyor. Lan dur. Aldı mı? Aldı galiba. He, aldı mı onu da bilmiyorum. D elli üç alalım mı? Al. <laughs> Dijital D beş G. Bu, bu sağlam paraya satılır lan. dört yüze satılır inşallah. Mobileli yüz yetmiş sekiz al, bu da var. Oo. Abi bekletme beni ya. Ya vallahi beni bekletme ya. Oo, kargolar üst üste gelmiş. Efendim bekleyin, geldim geldim. Geldim bekleyin. Geldim efendim. Alın efendim. Benim benim benim. Şunu da al. Temizle şuraları. Allah müşteri gelecek diyecek ki niye burası pis. Allah aşkına ne içiyorsunuz yiyorsunuz ya buraya. Gidiyorsunuz buraya atıyorsunuz. Oğlum burada da çöp kovası var yani şimdi. Burası çöplük mü yani? Oh sonunda bir tane mobilyeli alan var. Mobilyeli artık nasıl bir adı varsa. <clears throat> Al abicim. Abi, ooo, beş yüz yirmi beş alıyor lan. Uy, bin liram oldu. Sayılır yani dokuz yüz seksen dokuz. Tamam, bin iki yüz on iki. Tamam, iyi para ettik. Oo dede, dede oğlum ne nereye gidiyorsun dede? Oo bir tane daha dede geldi. Lan dede niye gidiyorsun? Dede. Dedelerde iyi para olur. Param yok derler ama çok iyi paraları olur aslında. Abicim niye gidiyorsun abicim? Abicim pahalı falan değil. Adamlar ne güzel beş yüz yirmi beş alıyor, siz daha bir şey almıyorsunuz ya. Al. Dijital al. D G, D beş G. yedi yüz doksan al. D on beş. D elli üç daha kaç yapıyor? beş yüz elli yapıyor. Al. Kaç tane telefon aldım lan? Para bitti oğlum ya. Neyse iyi telefon aldık ha.
Hocam ne var ya, ne güzel parasını satıyoruz ya. Yani fiyatı da biz koymuyoruz ha. Uh dedim dedim dedim. Geldim dedim. Dedim ya az önce bazı parasız telefon şikayet ediyordu, şimdi en pahalı telefonu alıyorum ya. Ayıp dedi ya. Dedi ayıp vallahi. Efendim efendim geldim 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 geldim. Geldim efendim. Oh iyi para kazanıyoruz ya. Al abicim. Oh. Geçim payaya geçim payaya. on dakikada bu kadar para nasıl yaptım lan? Normalde iki binden fazla da. Ya tek tek alınması kötü olmuş ya. En az bir kutuda dört tane telefon olması lazım. O kötü olmuş işte. dört tane de yoksa yani içine koyulmalı birden fazla. Hep de mobilyeli yaptık. Ah. Dedeciğim, dedeciğim. Sağ ol dedecik. Oo iki bin yirmi dört. Lan bir lira verin bana be. Gireceğimiz yılın parasını yapayım bari. Hocam hocam hocam. Hocam pahalı falan değil. Alın lütfen. Hocam lütfen alın. Şopalerim sizi çıkışta. Hop al al. Al bütün türlerini al abicim. Oh. bin dört yüz elli al. Mobilyelinin de bütün türlerini al. Allah. Mobiway. Bu pahalı direkt zaten. Bu dört yüz lira. O zaman dijitalden bir daha alacağız. Mobilyeliden bir tane almayacağız. yüz altmış dört. Onu da yüz yetmişlik bir şey gelmiyor. Efendim efendim. En az üç tane kutu toplanması lazım. O yüzden kötü olmuş. Bir tane götür getirip götürüyoruz. Fazla para alıyor. Tüp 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 tüp. Dijitalin her türünü aldık oğlum. Daha ne bak abicim ya. Her türünü getiriyoruz vallahi. Al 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 al. Seç al seç. Ben pazarda ben pazarda da çalışıyorum babamın yanında. Hocam iki tane mesleğimiz var. Seç al seç al. Efendim bir dakika. Ne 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 alacaksınız? Al.
Düşük para söyleyeni almam. Mesela beş yüz yirmi beşe dört yüz on dokuz diyenler var. Yakalarım sizi. Yanaklarınızdan ısırırım. <laughs> Hocamız öyle diyor. Kur'an hocamızdan. Yanaklarınızdan ısırırım. Konuşan kişileri sizi ısırırım diyor. Sonra o kişi de susuyor. O kadar. Oo dedeciğim. Dede mi lan bu? Tamam, ben buna dedeciğim diyeceğim. <clears throat> Canım istiyor. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Maalesef ki dakikalarımız yetmedi. Bu kalan parayla çok çok iş yapacağımıza inanıyorum. Görüşürüz. Bay bay.